Lokman Hekim Üniversitesi'nde dört yılım çok hızlı geçti. Çok hızlıydı. Yani böyle bir tek başladığım anı hatırlıyorum. Kapının önünde fotoğraf çekindiğim anı hatırlıyorum. Sonra hızlıca bir ders sürecim oldu. Sonra karantina süreci oldu. Tekrardan bir yoğun staj dönemimiz oldu. Ben e, ebelik okuyorum. O yüzden de yoğun bir stajımız vardı bizim. Yaz stajlarımız, güz stajlarımız falan vardı. O yüzden de bence okulum aşırı hızlı geçtiğine inanıyorum ya. Hem yoğun hem de hızlı. En sevdiğim akademisyen e, Zehra Gölbaşı. Çünkü her daim arkamızda ve yanımızda olduğunu hissettim. E, bunu övmek ya da başka bir şey için söylemiyorum kesinlikle. Çünkü e, olur ya bazen böyle, yani görünmez ama yine de bir destekçiniz olur arkanızda. Onun gibiydi. Yani bize her konuda istediğimiz istemediğimiz her şeyi söylerken de e, bizi destekleyeceğini biliyordum. O yüzden de daha rahat ediyordum. Onunla olmak çok keyifliydi. Stajlarım şöyle geçti. E, genelde biz Lokman Hekim, e, Lokman Hekim hastanelerinde staj yaptık. Ama bizim doğum yaptırma kriterlerimiz vardı. Bu yüzden de ben Mardin'e staj yapmaya gittim. Aslında Ankaralıyım. Ama yine de Mardin'e staj yapmaya gittim. Doğum kriterlerimizi tamamlamak için. Bazı arkadaşlarımız da başka şehirlere gittiler yine. E, Lokman Hekim'de çalışmak iyiydi. Daha birebir çalışıyorsunuz. Daha hasta odaklı çalışıyorsunuz. E, keyifli geçti stajlarım ama. E, şöyle yaz stajlarımız vardı. Yaz stajlarımız olduğu için e, Lokman Hekim Üniversitesi bünyesinde normalde doğumları, ya Ankara'nın her yerinde doğumları ebeler yaptırmıyor. Sadece doğu tarafındakileri ebeler yaptırabiliyor. Burada genelde doktorlar yaptırıyor çünkü. O yüzden ben şehir hastane, şey Mardin'e gittim. Şehir dışına çıktım. Diğer akademisyenlerle de aram e, bence diğer arkadaşlarımın hepsinden daha iyi diyebilirim. Çünkü e, pozitif dil kullandığımı düşünüyorum. Onların da bence buna karşılık verdiklerine inanıyorum. Nasıl gidersen öyle gelindiğine inandığım için de benim hepsiyle aram iyiydi. Beni zorlayan dersler çok oldu ama e, temelde ben sağlık meslekten geliyorum zaten. O yüzden e, nasıl diyeyim, anatomi çok zorlamadı, fizyoloji zorlamadı ama ebelikteki ana derslerim biraz zorladı, bölüm derslerim. Kütüphaneyi ne sıklıkla kullanıyorum? Ben ilk seneler daha çok kullanıyordum aslında, böyle haftada bir falan gidiyordum. Ama işte sonra çok kalabalıklaşmaya başladı okul. Ben daha az okulda olmaya başladım, daha çok staja gidiyor olmaya başladım. Sonra sadece vize final dönemlerinde kullanmaya başladım kütüphaneyi. Mezun olacağım, okulu çok özleyeceğim. Çünkü ben son bir aydır arkadaşlarıma sürekli bitiyor son işte bir hafta, son bir ay, son beş gün diye sürekli dürtüklüyorum. Ve onlar da çok <laughs> sinirleniyorlar bana karşı. Ya ben aslında hiç mezun olmak istemiyorum. Ben biraz daha okuyabilirim yani. Gayet iyi gidiyor okumak benim için ama mezuniyet sonrası planlarım, e, yüksek lisans yapmak istiyorum, akademisyen olmak istiyorum. O yüzden zaten ALES sınavına girdim, ondan iyi bir puan aldım. Yabancı dil sınavına gireceğim. Aşk hayatım oldu ama <laughs> şöyle, ya aslında biz ilk geldiğimiz için bizden hiç büyük yoktu. O yüzden de e, genelde hani hep aynı insanlar vardı.
Arkadaşlarımız iyiydi yani. Önceleri birbirimizi çok sıkı tanıyorduk. Sonra zaman geçtikçe okul daha kalabalık, daha yoğun olmaya başladı. Öyle. <laughs> Ben genelde asansöre istediğim kadar bekleyeyim, hep girerim yani. E, sonda beklesem <laughs> girerim asansöre.
Yöntemi nedir bunun?
Yöntemi hızlı olmak, <laughs> hızlı olan kazanır. Öyle.
Bu da buradan arkadaşlara tüyo.
Tavsiye, hızlı olan her zaman kazanır. Şöyle söylemek isterim. Dört yılım gerçekten bir yandan hem çok dolu dolu geçti hem de yine de yapamadığım sanki çok şey varmış gibi hissediyorum. Yani olabildiğince her şeye katılsınlar, her şeyi yapmaya çalışsınlar. İlla ki bir yerden sonra kaçıyor ipin ucu, yapamıyorsunuz. Yok dersti, vizeydi, finaldi deyip stajlarımız zaten çok yoğun olduğu için yapamıyorlar ama anın keyfini çıkarmalarını istiyorum. Ee, yine olsa yine her şeyi yapardım ya. Ben geldiğimden beri yaptığım her şeyi yine yapardım. Biz on kişiydik. on kişi olduğumuz için daha çok kalabalık sınıflara göre birebir özel ders şeklinde oldu bizim bütün derslerimiz. Ya böyle kaytarma şansımız hiç olmadı ama bu sefer de hocamızla birlikte dersi şey yapıyorduk. Bu da çok eğlenceli oluyordu. Yani daha birebir, daha e, bireysel ilişkilerimiz oluyordu. Daha güçlü oluyordu bence.